Biraz da tebessüm ederek veda edelim mi isterseniz? Artık haber her yerde. İnanın e, böyle rahat yürümeyi bırakın da e, artık kasılarak yürür, kasılarak hareket etmeye başladık. Çünkü birileri çekiyor ve gönderiyor sosyal medyaya. Ondan sonra işin içinden çıkamıyorsunuz. Şimdi bir e, gencin başına gelen olay. Bakın ekrana gelsin. Bence ekrana gelsin, hep beraber izleyelim, sonra veda edelim.
Talih kuşu değil, talihsiz gencin başına halı kondu. Halının düştüğü o anlarsa güvenlik kamerasına an beyan yansıdı. Çankırı'da arkadaşına çiçekçi dükkanında oluşan iş yoğunluğunun azalması için yardım etmeye giden Serhat Apaydın, işletmeden dışarı çıktığı anda binanın üçüncü katında silkelenen halı bir anda üzerine düştü. O anlarsa güvenlik kamerasına saniye saniye yansıdı.